Şöyle bir geriye gittiğinizde, A K P dönemi öncesi sizin yöneticilik yaptığınız zamanlara gittiğinizde, elbette biliyorum çok şey konuşulur. Belli isimlerle ilgili dedikodular, haberler çıkar.
Tabii tabii.
Kimi gerçektir, kimi değildir ama mesela bugünle yan yana koyduğunuzda ve karşılaştırdığınızda bugünkü medyanın içinde bulunduğu durum ne anlatıyor size?
Vallahi bugün, şimdi bak,
Ya eskiyle bugün arasında nasıl fark var?
eskiyle bugün arasında medyada çok büyük fark var. Şimdi eskiden medya vardı, şimdi yok. <laughs> Öyle başlayayım.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Bütün tek cümleyle mi?
<laughs> Çok güzel.
Ya eskiden gazeteler birbirleriyle yarışırlardı. Bu yarış manşetlerle olurdu. Bu yarış haberlerle olurdu. Bu yarış köşe yazarlarıyla olurdu. Bu yarış hangi gazetenin köşesi daha çok okunuyor, daha köşe yazarları transfer olurdu. Bakardınız A gazetesinden B gazetesine geçmiş. Büyük medya, bir Sabah grubu vardı, bir Hürriyet grubu vardı, yarışırlardı. Milyon satarlardı gazeteler bir dönem. dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin hmm. tirajları vardı. Neden de? E çünkü medya bağımsız. Ha, bir grubu ANAP'ı desteklerdi, bir grubu C H P'yi desteklerdi, birisi D Y P'yi destek. Yine destekler olurdu. Ta yetmişli yıllardan önce mesela Cumhuriyet C H P'yi destekledi, Tercüman vardı. Adalet Partisi'ni, Demirel'i desteklerdi. Ama onun dışında bu köşe yazarlarıydı. Gazetelerin manşetlerine, gazetelerin şeyine bir partizanca bir yaklaşım olmazdı. Partiye yakın yine çok gazeteler olurdu. Onlar küçük gazetelerde bilirdik. Ya bu Adalet Partisi'nin gazetesi, bu işte Sol'un gazetesi, şu C H P'nin gazetesi. Ama merkez medyada bir yarış vardı. Gazeteci arasında yarış vardı. Ya çok iyi bilirim. Sabah toplantısı oturduğum zaman habere atlandığı zaman yayın yönetmeni gel, insanlar korkardı. Hesap sorulurdu. Bizde bu yok, bu ayrıntı niye yok? Birisini suçladığın zaman karşı görüşü aldın mı? Sordun mu? Şimdi hiç öyle bir şey yok.
Teyit mekanizması.
Bir tane alıyorlar, hepsi aynı.
Dün bir örneğini gördük.
Birisi.
Hemen bir parantez açayım. Güya Silivri cezaevinde Ekrem İmamoğlu ile Enver Aysever karşılaşıyormuş. Enver Ays e, tokalaşıyorlarmış. Tokalaşmak istemiş e, Ekrem İmamoğlu. Enver Aysever de ben işte hırsızların elini sıkmam demiş. Yani bir kere cezaevinde böyle bir karşılaşma, temas mahkumlar arasında, e, orada tutku bulunan isimler arasında zaten olmaz diyorlar. Haberin yalan olduğu e,
O şey mi, avukatlarla görüşme sırasında mı?
bilmiyorum yani ama böyle bir şey do- dolaşıma girdi. Mahmut Övür yazdı sanıyorum. Sonra da işte yalanlandı. Neyse, evet.
Yani bu
Çok fark var yani özetle.
<laughs> ya bir şey işte böyle şeyler, e, bu doğru değilse bir sızdırma, orada bir itibarsızlaştırma.
Çok.
Yani o ona dedi ben senin elini sıkmam.
Evet.
Kimi itibarsızlaştırıyor?
Hayır.
Yani bir haber yakalanmış gibi İmamoğlu'nun itibarsızlaştırma, eli kirliymiş demeye getiriyor değil mi Mahmut Övür?
Evet, bildiğim kadarıyla yazan da çok olmuş zaten. E, fiziksel temas zaten olmazmış, olamazmış. Ekrem İmamoğlu geçmiş olsun demiş. O da teşekkür ediyorum başkanım demiş. Öyle cevap vermiş.
Öyle yani.
Evet.
Şimdi e,
Yani şimdi sızdırılan ve tek merkezden yönetilen bir medya ile karşı karşıyayız.
evet.
Yani bir sadece televizyonlar ve gazeteler var ama sosyal medyada var. Sanki bir merkezden birilerine itibarsızlaştırma, bir konuda bir anda kampanyalar yapılabiliyor. Mesela ne bileyim birisi hedef alınıyor veya bir grup hedef alınıyor veya bir parti hedef alınıyor. Bakıyorsun herkes onlara dönüp yükleniyor. Veya hükümet bir açığını kapatmak için bir meseleyi ön plana çıkarmak istiyor. Hurra, hepsi hepsi aynı şeyi söylüyor. Hatırlarsan bak bir şey örnek vereyim. Bir Milli Eğitim Bakanı çıktı. Dedi ki okullarda Osmanlıca olsun dedi. Dönemin başbakanı da evet ya dedi Osmanlıca olmasın. Ya bütün gazeteler Osmanlıcanın ne kadar iyi olduğunu, Türkçe'ye geçerek tarihimizi unuttuğumuzu, sonra bir tanesi çıktı televizyondan hüngür hüngür, büyük dedemin mezarını okuyamıyorum diye ağladı ya. Düşünebiliyor musun medyanın? Ya işte öyle başladı medya. İktidardan bir işaret geliyor. Bu konuda şunu işleyelim. Artık şeye kadar. Hatırlarsın Boğaz'da şey, Kanal İstanbul yapılırken var ya, Boğaz'ı kötülemeden, ha babam kötü. Gemiler efendim altmış altı kere yön değiştiriyormuş da çok tehlikeliymiş. Sonra o unutuldu. Ama hatırlarsın televizyon kanallarında hep ah kaptanlara yazık oluyor diye ağlayıp durdular. Niye? Çok böyle şeymiş, e, dümen kırıyorlarmış falan filan. Ya bunlar bak medya bu hale ama iktidar getirmedi.
Evet.
Biz teşniymişiz. Yani bir grup iktidara gidip kendine konforunu sağlamak için iktidara pohpohlamakla kendini mükellef tuttuk.
Evet.
Ne diye? Koltuğunu korumak için, yerini sağlamlaştırmak için, gelirini arttırmak için. O kadar.
Evet. Şimdi bakın bugün e, selam olsun bizi izliyorsa e, Ayşenur Arslan.
Arsan evet, evet, evet.
Bugün e, Halktv nokta com nokta tr'de medyanın tabutuna son çiviler e, çakılıyor diye yazmış.
O,
Önce şöyle söyleyeyim.
sen Ayser'ini açınca oraya <laughs> geleceksin dedim.
Evet, evet.
Biraz bekledin galiba yazı şey olsun diye.
Doğru, evet, hazır olsun diye e, erkenden e, duyurusunu yapmayayım, belki hazır değildir diye.
Hazır olsun diye.
Şimdi tabii öncesinde, yani bu bizim alıntı yaptığımız bölümün öncesinde benim az önce anlattığım e, olay, yani işte Mahmut Övür'ün yazdıkları e, cezaevinde Ekrem İmamoğlu ile Enver Aysever buradan konuyu alıyor, geçmişe gidiyor. Orada Ali Kırca ile beraber A T V'de çalıştığı dönemde yaşadığı bir e, olayı, bir anısını e, yazıyor.
Ha. O zaman da biz rakiptik.
Ha, evet, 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 evet.
<laughs> Tabii tabii. O zaman bir güzel tatlı bir rekabet vardı.
Doğru, doğru. Ondan sonra ve e, A K P'ye geliyor. Diyor, diyor ki A K P bu ülkede en çok medyayı bozdu. Büyük ve kök salmaya başlamış gruplar el değiştirmek zorunda kaldı.
Evet.
Gazete ve televizyonlar birer birer saray cephesine konsolide edildi. Manşetler aynı cümlelerle atıldı. Köşe yazarları İletişim Başkanlığı'nın katkılarıyla aynı konuda benzer cümleler kurdu.
Yani Aynı.
Evet. Kısaca hatırlatmadan geçmek istemedim.
Aynı şey düşmüş.
İletişim Başkanlığı'nın Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Koordinatörü Furkan Torlak, adı Mehmet Akif Ersoy'la alemlerde geçince istifa etti. Hemen ardından da A K P içinden yaylım ateşine tutuldu. Cem Küçük mesela tanıyan herkes senden nefret ediyor diyecek kadar yükseldi. Günün en çarpıcı çıkışı ise Ertuğrul Özkök'ten geldi. Bu ülkenin en etkili gazetesi Hürriyet'te yıllarca genel yayın yönetmenliği yapan Özkök, Now canlı yayınında siyaset konuşmaya, yazmaya korkuyorum diye itiraf etti. O bile korkuyorsa kendi yağıyla kavrulmaya çalışanlar ne yapsın? Şimdi ben de bugün notlarımın arasına aldım.
Aynen.
Ee, evet Ertuğrul çok
Çok güzel bir... Hepsini okumaları lazım.
tabii tamamını ama ne...
Tavsiye ederiz. Halk T V nokta com nokta tr'den bir zahmet.
Ee, Evet, şimdi ben hepsini anlatsam olmaz.
Anlatma imkanımız... Hayır, bir de zaten formatımıza uygun bir konu. Evet.
Zaten uygun değil. Evet, bir de evet doğru.
Ama can alıcı noktasını verdin. Baş kısmı da çok önemli tespitler var.
Evet. Şimdi gazeteci Ertuğrul Özkök e, Now T V'ye çıkıyor. Çalar Saat programına konuk oluyor. E, ve diyor ki cümlelerimi aslında e, soruluyor kendisine.
Evet.
Hani başınıza bir şey geleceğinden korkuyor musunuz? Siz de bu kaygıyı yaşıyor musunuz? E, cümlelerini özellikle seçerek konuştuğunu söylüyor. Buradan alınıp götürülme endişem var benim de her Türk vatandaşı gibi. Fatih Altaylı'yı çok iyi anlıyorum. Ben de artık siyaset yazmakta hevesli değilim. Bırak muhalifleri, AK Partilerin başına neler geliyor? Ee, evet, seçim sözlerinin seçiminde yaşadığı endişelere dikkat çekiyor. Ee, evet, böyle bayağı bir haber oldu Ertuğrul Özkök'ün de e, bu konuşması, açıklamaları.
Şey yaptı, evet.